Merhaba dostlarım, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda sizlere dünya tarihine geçmiş, kitleleri arkasından sürüklemiş bir düşünürün, bir fikir adamının biyografisini anlatmaya çalışacağım. Sizlere kısaca Karl Marx kimdir, neler yapmıştır, düşünceleri nelerdir, bunları anlatmaya çalışacağım. 19. yüzyılın en önemli felsefecilerinden birisi, hatta belki de en önemlisidir. Çünkü dünyayı sallamış bir insandır. Biz Türkler okuma özürlü olduğumuzdan dolayı tabii ki istisnalar kaideyi bozmaz. İnsanlar hakkında fikirlerinden hiçbir haberimiz olmadan, kitaplarını okumadan hemen yargılarız, Marksizm kötüdür deriz.
Ben kesinlikle
Şuna inanıyorum. Türkiye'de Marksizme karşı olan insanların %99.9'u bir tanesi Das Kapital'i okumamıştır. O adamın fikirleri nedir, düşünceleri nedir? Hemen ön yargıyla kötüdür deriz. Türkiye'de zaten ideolojilerin hepsi öyle değil mi? Türkiye'de birçok ideoloji var. Bu ideolojilerin peşinden de sürüklenen kitleler var. Bu kitlelerin hepsine bakın, %99.9'u peşinden gittiği ideoloji hakkında hemen hemen hiçbir fikri yoktur. Sizlere şunu belirteyim, ben Kur'an-ı Kerim'den haberi olmayan bir insan olsaydım, benim ideolojim kesinlikle komünizm olurdu. Çünkü benim inancıma en yakın olan ideoloji komünizmdir. Benim gördüğüm ve okuduğum kadarıyla Marksizmin en büyük savaşı sınıf ayrımına karşıdır. Marx kendince insani bir vicdan geliştirmiş bir felsefecidir, düşünürdür. Bu bir ütopyadır, yaratılışa aykırıdır, İmkansızdır insanların birbirleriyle eşit olmaları. Tabii ki evrensel insani haklar bakımından bugün dünyada, özellikle de batıda bu gerçekleştirilmiştir. Yani ekonomik bakımdan insanlar keşke eşit olabilseydi. Bu çok iyi olurdu ama insanlık tarihi boyunca böyle bir şey kesinlikle olmamıştır, olmayacaktır. Yaratılış bakımından insanların eşit olmaları mümkün değildir. Bu yaratılışa aykırıdır. Şöyle örnek verebilirim size.
Yaratılış
Yaratılış bakımından bunun olması mümkün değildir. Sizlere şöyle örnek verebilirim. Kiminiz bir kralın çocuğu olarak doğabilir, kiminiz çöpten ekmek toplayan insanın çocuğu olarak doğabilirsiniz. Kiminiz koçun çocuğu olursunuz, kiminiz baraka evlerde yaşayan insanın çocuğu olursunuz. Kiminiz esmerdir, kiminiz sarışındır, kiminiz zencidir, kiminiz çekik gözlüdür. Yani insanların eşit olması mümkün değildir. Kiminiz doğuştan ama olur, kiminizin boyu kısa olur, kiminizin ayağı topal olur, kiminiz cüce olarak doğarsınız. Yani yaratılışta insanların eşit olması mümkün değildir. Hatta kiminizin çükü uzun olur, kiminizin çükü kısa olur.
Yani sizlere bunu çok daha fazla örneklendirebilirim ama sözü uzatmanın da anlamı yok. Yani sözün kısası dünyada yaratılış kanununda eşitlik diye bir şey mümkün değildir. Ama evrensel insani haklar konusunda tabii ki eşitlikler sağlanacaktır ve sağlanmıştır da dünyada gelişmiş ülkelerde. Marx 5 Mayıs 1818 yıllarıyla 14 Mart 1883 yılları arasında daha çok Londra'da yaşamıştır. Karl Marx'ın ekonomi ve siyaset hakkındaki en önemli teorisi şudur. İnsan toplumlarının sınıf savaşının üretimi kontrol eden yönetici sınıfla üretimi gerçekleştiren mülksüz emekçi sınıf arasında olacağını savunmuştur. Marx, Alman Yahudisi olmakla beraber filozof, politik ekonomist ve bilimsel sosyalizmin kurucusudur. Marx çok zeki bir insandı. Onu tanıyan ve onun eserlerini okuyan birçok insan eğer onun Kur'an-ı Kerim'den haberi olsa mutlaka Müslüman olurdu der. Engin Noyan bir televizyon programında şunları söylemiştir. Karl Marx'a Kur'an-ı Kerim'i göstermekten çok daha önemli işlerimiz vardı bizim. Acaba dona lastik takarsak mı caiz, yoksa uçkur bağlasak mı caiz olur? Götüme su kaçarsa orucum bozulur mu gibi çok önemli işlerimiz vardı bizim diye söylerdi.
Bunun bir benzerinde
Bir televizyon programında Yaşar Nuri Hoca söylemiştir. Kendisi Japonya'da bir konferansta Tevbe suresinden birkaç ayet okumuştur ve ona sormuşlardır bunu nereden okudun diye. Yaşar Nuri Hoca bunun Kur'an-ı Kerim'in ayetleri olduğunu söyleyince oradaki profesörler çok şaşırırlar. Gerçekten Kur'an'da bu var mı der. Kur'an-ı Kerim'i açar ve onlara gösterir. Adamlar çok şaşırır ve şöyle derler. Eğer Karl Marx bunu görseydi Das Kapital'i kesinlikle yazmazdı dediler. Kendisi bir müddet gazetecilik de yapmıştır. Sosyoloji ve sosyal bilimleri başlatan isimlerdendir. Orta düzeyde zengin Yahudi bir ailenin çocuğudur. Köln'de radikal bir gazetede yazmaya ve tarihsel materyalizm üzerine çalışmaya başladı. Buradan toplumsal ve ekonomik teoriler hakkında yazacağı Londra'ya taşındı ve oraya yerleşti. Marx, burjuvazi ve proletarya arasındaki sınıf çelişkilerinin, emekçi sınıfın kapitalizmin yıkılması ve sosyoekonomik değişimin sağlanması için etkin bir devrim mücadelesi vermesi gerektiğini savunmuştur. Dünya çapında birçok entelektüel, siyasi parti ve işçi sendikaları onun temel fikirlerinden etkilenmiştir. Adeta dünyayı peşinden sürüklemiştir. Türkiye'den tutun, Amerika'dan tutun dünyanın birçok yerini etkilemiştir. Kısacası dünyada ezilen kesimleri peşinden sürüklemiştir. Hak arama mücadelesi başlatmıştır adeta.
Marksizm teorisi dünyayı öyle bir etkilemiştir ki Doğu blokundaki birçok ülke komünizmle yönetilmiştir bir süre. Hatta bugün günümüzde Çin, Kuzey Kore ve Küba gibi ülkeler komünizmle yönetilmektedir. Ama şunu da söylemek gerekir. Bir teorinin yanlış uygulanması onun yanlış olduğu anlamına gelmez. Size şöyle bir örnek de verebilirim. İslami anlayışın yanlış uygulanması İslam'ın ve Kur'an-ı Kerim'in yanlış olduğu anlamına gelmez. Yani şimdi Afganistan'daki İslam anlayışı, İran'daki İslam anlayışı, Arabistan'daki İslam anlayışı, hatta Türkiye'deki İslam anlayışı Allah'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gönderdiği Kur'an-ı Kerim'deki İslam'a ne kadar benziyor? Kur'an-ı Kerim'i okuyup bir bakmanızı öneririm. Yani bir inanışın, bir fikrin yanlış uygulanması onun doğru olmadığı anlamına gelmez. Yani komünizm doğru bir şekilde uygulansa o kadar da kötü bir şey değil. Bugün Küba komünizmle yönetiliyor. Herkes de mutlu benim gördüğüm kadarıyla. Herkes eşit. Herkes devlete çalışıyor. Devlet de insanların bütün ihtiyaçlarını karşılıyor. Yani kısaca geçim derdi, stres diye bir şey yok. Bu da bence kötü bir şey değil yani. Küba'da insanların hepsi birbiriyle eşit. En lüks lokantada en zengin insan da yemek yiyebiliyor, en fakir insan da yemek yiyebiliyor. Komünizm demek ki o kadar da kötü bir şey değilmiş. Vakti zamanında Rusya'da Lenin ve Stalin gibi insanların kötü uygulamaları, günümüzde Çin ve Kuzey Kore'nin kötü uygulamaları komünizmi kötü göstermiştir. Tabi kapitalistlerin de çok büyük savaşı olmuştur komünizme karşı. 1845 yılında Paris'te istenmeyen adam olarak ilan edildikten sonra Almanya'ya da gidemeyen, Brüksel'e iltica etmek zorunda kalan Marx, ancak orada politik konularla alakalı hiçbir şey yayınlamama sözü vermesi gerekmiştir. 1849 yılında Köln'e döndü. Orada günlük bir gazete çıkarmaya başladı. Zeitung isimli gazete. Daha sonrasında Marx ve Engels dünyanın 6 değişik ülkesindeki gazetelerde yazmaya başladı. Hatta New York Tribune gazetesinde bile yazmıştır. 1857'de arka arkaya yaşanan işçi hareketlerinin ve devrim hareketlerinin başarısızlığı sebebiyle kapitalizmi incelemeye başlamıştır. 1864'te Uluslararası Emekçiler Birliği yönetimine seçildi. Yani Sosyalist Enternasyonel'in yönetimine seçilmiştir. 1867'de en büyük eseri olan Das Kapital'in ilk cildi yayınlanmıştır. 1883 yılında hayatını kaybetmiştir. Ölümünden sonra Das Kapital'in ikinci ve üçüncü ciltlerini Engels yayınlamıştır.
Karl Marx fikirleriyle, düşünceleriyle dünyayı peşinden sürüklemiş, tarihe geçmiş bir insandır. Bence kötü bir insan da değildir. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Hoşça kalın dostlarım.